Was geht ab arkadaşlar? Almanya'da bir gurbetçi kanalına hoş geldiniz yeniden. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayız yeniden. Bugün ne yapıyoruz? Ne yapalım bugün? He? Ne yapmamı istersiniz? Rewe'ye geldik arkadaşlar. Bir tane alışveriş arabası alacağız. Ve bu alışveriş arabasını dolduracağız. Ne varsa dolduracağız içine ve bakacağız kaç para tuttu. Tabii ki bunlar çöpe gitmeyecek. Eve götüreceğiz bunları. Dağıtacağız ailemize falan. O yüzden şimdi fazla konuşmak istemiyorum. Hemen pazar arabasına içeri gireceğiz. Fazla konuşmadan videoda görüşürüz. Şimdi gidip pazar arabamızı alacağız. Normalde bir euro ama arkadaşlar bizim taktiğimiz var. Biz para vermeyeceğiz tabii ki. Şöyle yaya yolu bekleyelim. Olsun, burası yaya yolu. Normalde bekleyeceğim. Ay. Bu ne biçim araba lan? Warte mal. Oğlum das ist falsch, Alter. Heh. Doğru araba burada. Chef, ich hab falsche Auto genommen ya. Yes, good. That's perfect. Şimdi ilk önce içeceklerden başlayalım. Şimdi önce su alacağız arkadaşlar. Bir koli su alalım. Koliler nerede? Yok, bunlar benim istediğimden değil. Heh, bu. Bio'nun suyu. En güzel. Bir koli normal su alacağız. Devam edelim. Kola var burada. Arkadaşlar bir koli de kola alalım. Pepsi. Allah. Şöyle. İçecek tamam. Şimdi gelmişken bir iki tane de Red Bull alalım. Şekersiz. Evde içmek için. bir euro on dokuz sente düşmüş canlar. Düşmüş dediğim normal fiyat aslında. Hemen şu mikrofonu bir düzelteyim şöyle. Heh. bir euro on dokuz sente düşmüş. dört tane aldık, yeter. Şimdi içecekler ama tamam ya. Daha çok içeceğe gerek yok. Şimdi gidelim biraz ekmek. Ekmek alalım. Aynen. Önce ekmek.
Burası bu arada en büyük Rewe'lerden biri bizim buralarda. Koskocaman. Ama benim ilk çektiğim video Rewe'de detaylı fiyatları çektim arkadaşlar. Eğer o videoya bakmadıysanız ilk videom bu kanalda, hemen bakın. Orada detaylı fiyatları çektik. Çok güzel oldu. Şimdi ekmek alacağız. Ekmek vitaminli ekmek. Ben hep bu ekmekten yerim. İki ekmek atalım şöyle içine. Eve başka ne lazım olabilir? Bu da iyi. Şöyle siyah ekmek alalım bir tane. Bir de tost ekmeği lazım. Tost ekmeği de alacağız arkadaşlar. Bitte schön, gehen Sie durch. Rechts vor links hier.
Äh, ja?
Rechts vor links.
Heute einmal eine Ausnahme gemacht.
Heute machen wir eine Ausnahme.
Ja, jetzt vorbei.
Ja, kein Problem. Alles gut. Amca bize teşekkür etti arkadaşlar. Normalde bizim yol hakkımız vardı. Ben ona geç dedim. Dayı dedim, sen geç dedim ya. Alman dayı bir tane. Şimdi tost ekmeği alıyoruz arkadaşlar. Bir tane böyle açık renkli alalım. Bir tane böyle kapalı renkli alalım. Tost ekmeği açacaksın. Lavaşı koyacaksın. Çiğ köfteyi koyacaksın. Böyle saracaksın. Lop yok lan.
Kabasa yeriz ha lop lop.
Tost ekmeği de aldık. Ne lazım başka? Şimdi arkadaşlar ben kahvaltıda bazen zamanım olmuyor. Bundan yiyorum. Bir tane bundan alalım. Niye? Çünkü yüzde kırk bir Vollkorn. Bir de üç kırk dokuz fiyatı. Bir tane Vollkorn alalım. Lion Cereals. Bir de anneme hamburger ekmeği almak istiyordum. Heh, burada. Anacığım evde hamburger yapar. Hamburger ekmeği de alalım şöyle iki tane. Şu an bunlar var arkadaşlar. İki tane koli su aldık. Bir koli su kola, bir koli su. Bir tane Kellogg's aldık. Yani sabahları sütle karıştırıp yemek için. Dört tane Red Bull'umuz var. İki tane hamburger ekmeğimiz var. İki tane tost ekmeğimiz var. Üç tane de siyah ekmeğimiz var. Şimdi buna daha meyve, sebze, bir de abur cubur alacağız. Az az. Çünkü zaten şimdi bile doldu sayılır. Ve bu videoların e, prodüksiyonunu şu an hepimiz kendimiz cebimizden ödüyoruz arkadaşlar. Menajerimiz yok da. O yüzden fazla da abartmayalım. Canlarım benim.
Şöyle gelmişken bir hıyar alalım değil mi? Hıyar çok önemli arkadaşlar. Kilosu da doksan dokuz centmiş. Şöyle. Bir iki tane hıyar almadan gitmeyelim. Ama ben şu küçüklerinden alacağım. Benim anam hep kahvaltıda böyle küçük hıyardan yapar. Şöyle alalım birkaç tane. Bir kilo belki. Hıyarımızı aldık. Arkan çok önemli. Bunlar bayat mı değil mi ona bak. Ama bunlar güzel gözüküyor. Ha? Soğanlar iyi. Bir poşet şöyle soğan alayım anama. Şöyle soğan aldık. Bir poşet de patates alayım. Değil mi? Şuna bakalım. Yok, bunlar çürük. Böyle bir markette de böyle bir şey beklemem aslında arkadaşlar ama çürük resmen bunlar. Bu iyi. Bir poşette bundan aldık. Soğan aldık, patates aldık, hıyar aldık, domates. Domateslerin iyinden seçelim. Kilosu iki kırk dokuzmuş domatesin. Bir taş attım pencereye tık dedi. Gel ablam. Yok, bu iyi değil. Oo, bunlar çok güzel. Tamam, yeter. Fazla abartmaya gerek yok çünkü çürümesinler evde. Domatesimizi de aldık. Şimdi sebze aldık. Biraz meyve lazım. En önemli meyvelerden biri muz. Şöyle muz alalım böyle bir tane. Oy ana. Dankeschön. Muz, bir tane de mandalina alalım arkadaşlar. Bizim evde zaten meyve pek tüketilen bir şey değil. Mandalina da aldık. Şimdi gidelim biraz da abur cubur alalım. Cips, çikolata. Biraz da bu tür bir şey alacağız. Sonra doldurmuş olacağız zaten. Cipslerden alalım. bir yetmiş dokuza düşmüşler. İki tane bundan alalım. Ah.
Hmm. Onlar pahalı lan. Evet arkadaşlar, Türkiye'ye size çikolata yok bu sene. Bu sene çikolata yok size. Zartbitter Alpen Vollmilch. He, bunlar en güzeli. Bir tane çikolata atalım buraya. Başka Tofife. Canım Tofife çek. Bir tane Tofife atalım. Bir tane şöyle kaşar peynir de alalım arkadaşlar. Ha, yoğurt. Ah. üç tane yoğurt aldık. Bir de yumurta, sonra yeter. Bir paket de yumurta alalım arkadaşlar. Yumurtalar iki elliye düşmüş. Aa bak, iyi ki baktım. Bunlar kırık çıktı. Heh. Ha, ben kahverengi yumurta istiyorum ya. Ya da neyse, beyaz alalım. Standart beyaz. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Bayağı bir şey aldık. Ha, bir de jelibon çekti canım. Jelibon da alayım bir tane. Jelibon bom bom ah jelli zilli yavrum zilli. Yok, bunlarda jelatin var. Hangisi jelatinsizdi? Domuz yemiyoruz arkadaşlar, hamdolsun. Heh, bunlar jelatinsiz. Nimtzwei'larda jelatin yok. Tamamdır. Şimdi kasaya gidiyoruz. Bakalım ne kadar tutacak. Bunların hepsi bize ne kadar kitleyecekler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraları fullledik komple. Doldurduk her şeyi. Acayip pis kitleyecekler bize şimdi bence. Bakalım. Ya, pek tutmaz yani, belki bir elli euro. Emin değilim daha ama bakalım. Dizelim şuraya şöyle. Ben elli euro anca diyorum. Hi.
Yo. Size fiyatı söyleyince bayağı ucuzmuş falan diyeceksiniz ama yani eskiden biz bu fiyata daha çok şey alabiliyorduk burada. Ben biraz şoktayım yani ne kadar az alabildiğimize. Yani gene de arabayı gördüğünüz gibi doldurduk. Ekmeğimizden, suyumuzdan, kolamızdan, domatesimizden, soğanımızdan, hıyarımızdan, çikolata, şeker hepsine kadar aldık arkadaşlar. Ve ödediğimiz fiyat altmış yedi yetmiş yedi euro tuttu. Bence iyi. Yani daha demin dediğim pahalı ama gene de iyi yani. altmış yedi euroya gene de bayağı bir şeyler aldık. Enflasyondan sonra gene de yani iyi. Ama bakalım nereye kadar gidecek. Burası da kesin çok çok daha pahalanacak. Ama şu an iyi. Arkadaşlar alışverişimizi bitirdik. Ve böylece bir videonun da daha sonuna geldik. Dediğim gibi baştaki gibi eğer video fikirleriniz varsa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. İsmimi buraya tıklıyorum. Ve yorumlara da yazabilirsiniz. Abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Herkese buradan selamlar olsun. Almanya'daki bir gurbetçi.